Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Avrupa Ligi ön eleme Beşiktaş Lugano maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Cillop gibi bir maç olacak ama ben çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Ben daha önemli bir şey söylüyorum. Arkadaşlar bizim kanalımızın izleyenlerin %75'i abone değil. O yüzden bize abone olmanızı çok istiyoruz. 200.000 aboneye hemen ulaşalım. Videoya beğeni ve hype atmayı da unutmayın. Bizlerden forma, sivit, eşofman takımı almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var. Bu kadar reklam yeter.
Ben önemli dediğim şeyi bir söyleyeyim arkadaşlar.
Söyle bakayım.
Arkadaşlar Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında Avrupa'da olan bir çatışma durumu söz konusu.
Evet.
Biz bu algıyı kırmak istiyoruz. O yüzden bugün Beşiktaş'ı tüm kalbimizle de destekliyoruz.
Aynen biz bugün aynen burada şuradaki bayrağımız boşuna orada değil.
Bu bayrağı boşuna oraya katmadık kardeşim benim. Hadi bakalım.
Burada da var.
Evet.
Beşiktaş'ta da var. Fener'de de var. Biz bugün Türk'üz.
Aynen.
Türk'ü destekleriz kardeşlerim.
Destekleyeceğiz.
İnşallah güzel bir maç olur. Beşiktaş'ın tur atlayacağı bir maç olur.
İnşallah.
Skor tahminine geçelim.
Ben dünden beri canlı yayınlarda söylüyorum. Beşiktaş 3-1 bu maçı kazanacak. Bence.
Benim skor tahminim 2-1 Beşiktaş, 2 tane Immobile atar ve Beşiktaş maçı kazanır diyorum.
Beşiktaş kazanır.
Bir Rafa Silva, bir Immobile, bir tane Paulista.
Immobile, bugün Immobile yıldızlaşacak. Bak gör.
3 tane.
Bak göreceğiz.
31 yapacağız.
Bakacağız artık, inşallah güzel bir maç olur.
İnşallah.
Beşiktaş'ın kazandığı ve tur atladığı bir maç olmasını diliyorum bir Galatasaraylı olarak.
İnşallah, İnşallah.
Videoya beğeni at, abone ol, arkana yaslan ve izle.
Videonu izle.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben burada. Ya bunlar köy takımı ya. Bunlar hoşaf ederiz ya. Şu seyirciye bak. Hey yavrum benim. Devam.
Arkadaşlar dakika 6, böyle cepheden bir free kick.
Vallahi böyle maçın da başı anasını satayım bir gol olsa çok güzel olur vallahi.
Semih uzak ya. Çok uzak. Orta açar.
Orta kafa gol olsun. Aha.
Aha.
Vur lan oradan.
Su!
Vur lan. Onu sikeyim.
Oy oy oy.
Vur lan. Gol be. Gol be.
<laughs>
Oğlum adam var ya füzeyi fırlattı. Dönen gol, dönen topa şılak diye indirdi Immobile.
Adam kaleci nereden geldiğini şaşırdı lan. <laughs>
Kaleci onu S-400 zannedip götünü tutmadıysa beni burada öpsünler oğlum. <laughs> Immobile diye okunur. Tabii ki ben ne dedim? Immobile.
Kaleci Azer Bülbül gibi titredi yemin ediyorum.
<laughs> Oğlum adam ne kadar hızlı vurdu lan.
<laughs>
Masuaku muydu o?
Vallahi çok komiğime geldi lan gol.
Masuaku var ya 35 santim sapladı yemin ediyorum.
Sadece 35. Offside yok.
Offside yok. Ne offside?
Offside yok.
Aa kaleci tutmuş lan.
O neydi? Oğlum Immobile dedim bak bir tanesi geldi.
Ben de Immobile dedim.
Ha, oğlum top böyle böyle ilan gibi gitmiş lan.
Ben de Immobile dedim. Oğlum kaleci kurtar. Lan ben direkten döndü zannettim.
O ne lan öyle, topun gidişine bak.
Demek o kadar hızlıydı ki ben direkten döndü zannettim.
Lan. Ne direği lan?
Vallahi direkt zannettim ben.
Allah Allah.
Yemin ediyorum.
Halüsinasyon
Oğlum top hızlı gitti lan.
Dakika 6 Masuaku vurdu. Dönen topta Ciro Immobile attı.
Böyle şılap şılap şılap.
1-0.
Ulan biz eğlendik, siz eğlenmeyin bari, anasını satayım.
Devamı gelecek, görürsünüz. Bak gel.
Immobile.
Immobile bir tane daha atacak.
Yok, Rafa Silva bir de Paulista atacak.
Görürsün, Immobile atacak.
Görürsün. Aha vallahi çıkarken yakaladık.
Rafa Silva.
Vurur musun lan oradan?
Allah Allah Allah.
At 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 bunu, at bunu.
Immobile.
Ananı satayım.
Allah be, kaçtı lan. Adam gol oldu.
Devam devam.
Adam gol oldu, top gol olmadı lan.
Yok oğlum, Immobile bilardo oynamaya alışmış, o yüzden böyle her çarpan top birine, her attığı top birine çarpıyor.
Vallahi bu sefer defansı kaleye soktu. Topu sokamadı da.
Ya var gol olaydı lan. Masuaku orta, ananı satayım.
Geldi. Ananı dokunamadı lan.
Kedisi ki farkıyla kaçtı.
Paulista.
Lan ben bir de Paulista gol atar dedim.
Vallahi çok güzel bir ataktı da.
Bak hele ya.
Offside de yok lan.
Tüh! Koş koş koş, faul yok, koş. Koş.
Allah. Allah.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yürü oğlum. Beşiktaş geliyor. Beşiktaş geliyor. Geliyor geliyor.
Raşit'e yaparsın. Çek sağa vur.
Geldi.
Gol. Allah'ım ya.
Ananı defans girdi araya.
Allah. İplerin evladı ayağını nasıl soktu gördün mü araya?
Ayağını sok. Aha hata geldi.
Aha ta geldi. At bunu.
At onu.
At bunu. Allah'ım ya Resulallah. Raşit sen cenabet misin ya?
Raşit'e kaçırdığım pozisyona tüküreyim lan.
E artık bunu da at. Vallahi var ya çok kötü kaçırdık ya.
Yani kaleci de çok öndeydi lan. Aşıttırma da atabilirdin lan.
Immobile o top gelmez anasını satayım ya.
Ah.
Tamam ben bu sefer. Aa aldık lan. Hadi oğlum kaldır, iki yakışır.
Oğlum Beşiktaş at artık be.
Çık dışarı vursunlar. Çık dışarı vursunlar.
Hadi be gülüm be.
Ananı satayım ya. Abi adamlar her yerinde sekiyor, girmiyor ya.
Vallahi Beşiktaş Lugano'yu
Bak Beşiktaş Lugano'ya aha şöyle yapıyor. Bak böyle yapıyor, yemin ediyorum.
ama ikiyi bulmak lazım kardeş şimdi.
Bir zahmet. Aha hata geldi valla. Hadi oğlum.
Hadi.
Sapla iki.
Uy!
Sapla. Ananı satayım. Vur lan.
Immobile gene boş.
Vur ananı satayım.
<laughs> Kaçanlara bak amına koyayım. Allah'ıma bilardo diyorduk ya.
Hakikaten Beşiktaş askerde bilardo oynuyor şu an yani.
Al sana. Ulan oğlum neler kaçıyor lan.
Vallahi billahi ya. Hani bir vurdun kaçtı. Ulan iki vurdun. Ananı satayım, onu da çizgiden çıkardı lan.
Immobile kaçırıyor, Rashica kaçırıyor, Semih kaçırıyor.
Var oğlum, devre arası bir kusur alak biz bunlara 5 gol atarız lan. 5 atmasak 4 atarız lan.
Oğlum neler neler kaçtı lan bugün. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-0 önde kapattık.
Vallahi kardeş tarihi fark açıyor. Ben yani ne söyleyeyim. İlk yarı şu anda minimum 3-0 bitmesi lazımdı.
Minimum %100.
Hatta 4 de olabilirdi bak.
Evet.
%100 ama 3-0 bitmesi lazımdı.
Beşiktaş çok güzel oynuyor. Oyununu vallahi çok beğendim bugün.
Devre arasında bir abdest alın, çıkın şunlara bir saplayın rica ediyorum yani.
Ama önemli olan şey şu anda gol. Bize bir iki gol atıp şöyle köşeye çekilmek lazım.
He ya. Ya dönen topa vuruyor, gene girmiyor ya.
Bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda inşallah yaparız, alırız turu.
Dur bizim ya, ondan yana sıkıntı yok ya.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
At bir araya güzel pas. Uf, müthiş pas.
Oy! Koş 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 at iki.
At iki Immobile. Immobile takla attı, golü atamadı anasını.
Allah Allah Allah. Abo.
Eyvah!
Offside yok mu lan?
Lan sağ bomboş lan.
Offside yok mu ya?
Offside yok mu hoca?
Şaka mı şimdi bu?
Abu.
Şaka mı bu ya?
Dakika 58 1-1.
Sen gel 58 dakikaya kadar 58 tane gol kaçır, gel tak diye gol ye.
Vallahi
Türk şansı. Vallahi billahi Türk şansı.
yemin ediyorum atamayana atamayanlar lafı gerçekleşti lan.
Vallahi böyle bir şey yok ya.
Vallahi gerçek. Oğlum çok kaçırdım be Beşiktaş be. Tamam dönersin de oğlum.
Abi şaka gibi ya.
Kanser olmaya ne gerek var ya?
En korktuğum şey buydu. Vallahi de billahi de başıma geldi ya.
Vallahi vallahi çok kaçırdım.
Abi böyle bir şanssızlık, böyle bir şey olmaz ya.
Bak Beşiktaş gene döner. Bu maçı kesin alır. Ben ona inanıyorum. Ona bir şüphem yok.
Ya ona ben de inanıyorum da bu stresli niye yaşatıyorsun abi ya?
Bu stresi yaşamak biraz sıkıntı olacak.
Şanssızlık, şanssızlık. Hadi oğlum. Yürü oğlum.
Beşiktaş geliyor.
Bak. Hadi hacı bak.
Semih Kılıçsoy. Dışarıda Gedson boş. Çok iyi lan.
Oğlum sikeyim, gole bak.
Münih, Münih, Münih. Yemin ediyorum Münih.
Abi asfalt ağladı ağladı. Oğlum taktiğe gel. Oğlum.
Vay.
Abo.
Yok amına koyayım. O ne lan öyle?
Anam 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 anam. Baba sen ne yaptın?
Oğlum ben galiba
Ya Barcelona amına koy, bu ne lan?
vallahi 2020 Münih'i gördüm bir an. Robben'le Ribery paslaştı, gol oldu sanki lan.
Abi ne oldu?
Vallahi müthiş gol lan. <laughs>
Ben şok.
O kadar güzel gol ki insan böyle şey oluyor yani.
Vallahi ben şok, billahi ben şok.
Gol o kadar güzel ki dimdik oldum. Yani.
Yemin ediyorum var. Oğlum ben boşuna demiyorum bak, bunlar askerden gelmiş gibi oynuyor bak. Abi Rafa Silva ise onun daşşağını alın.
O sese bak. Kardeş bir saygı duruşuna geçin oğlum.
27 numara kim lan?
<laughs> He he.
Rafa Silva mı? Gram sevinmiyor ya. Pası verdikten sonra yemin ediyorum şöyle yürüyor adam ya. Abi ne kadar cool bir adamsın sen. O ne bir şey ya. Abi Beşiktaşlar daşşa.
Rahatlatır.
Bak şöyle sallanıyor bak bak.
Maşallah.
Bak böyle böyle.
Maşallah. Maşallah.
Vallahi billahi böyle sallanıyor.
Müthiş gol.
Ananı satayım vallahi bilardo yaptılar bu sefer gene.
Maşallah lan. Allah nazarlardan saklasın lan.
Onu.
Avrupa'da.
Vallahi ah.
Türkiye'de öyle değil.
Oğlum ligde de bunlar böyle oynamazsın şimdi.
Ana.
<laughs> Kayseri'ye bunu yapsa Kayseri'de okul tatili olur lan. <laughs> Yemin ediyorum ben bu golü 3 ay överim ha.
Oğlum tutun lan. Lan oğlum daha yeni gol attık.
Lan. Aman ha. Çık oğlum bir kontraya.
Çık oğlum.
Immobile geldi.
3'e 2, 3'e 2, 3'e 2.
3 geliyor. Üçüncü
Devam, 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 devam. Oy, oy, oy. Ananı satayım, şov, şov.
<laughs> Beşler boşaldı. <laughs>
Rafa Silva.
Oğlum Beşiktaşlar zevkten şey oldu yani ha.
Oğlum yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Silva Silva oğlum nasıl bir şeysin oğlum sen?
Vallahi yok böyle bir şey ya. Abi adamlar askerde bilardo oynuyor artık. Yok böyle bir şey ya.
Oğlum adam Messi gibi gol attı lan.
<laughs> Oğlum paslar efsane, gol efsane.
Vallahi.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz siz lan?
Oğlum Rafa Silva Messi gibi gol attı lan.
Oğlum baksan Allah aşkına bak, Allah aşkına.
Bak kontrole bak, yapıştırıyor ayağına.
Kaleciye ne oluyor? Sincap gibi kaldı, mal gibi kaldı. Yemin ediyorum sana bak.
Abi topa bir vuruyor, tamam mı?
He?
Topa dibine giriyor. Emir veriyor. Bak.
Mesut Özil vuruyor ya, hani böyle yan vuruyor ya.
Ya Mesut Özil <laughs> Real Madrid'de yapıyordu bunu. Adam Beşiktaş'ta yapıyor lan.
Ama var ya efsane abi, süper ya. Oğlum bu Rafa Silva'yı nereden buldunuz lan?
Harbiden lan.
Vallahi helal olsun oğlum ya.
Biz bu adamı nasıl kaçırdık ya?
Pasa bak, gole bak, anasını satayım.
Abi biz bu Rafa Silva'yı alıyorduk biliyor musun?
Ya
Alamadık.
vallahi alamadı, ananı satayım. 3-1, 31, benim skor. <laughs> Ben 3-1 derim ama bu gidişle 4'ü 5'i vururuz.
Bunu bulsun oğlum ya.
Buluruz, buluruz, buluruz oğlum, buluruz, buluruz.
Daha çok gol olsunlar. Ülke puanı artı averaj olsun.
Oh be.
Öyle bir şey varsa inşallah.
Vallahi öyle baş bir şey var yok bilmiyorum ama farklı bir gol, farklı bir maç olsun oğlum.
3 1.
Oğlum ben gollere hayran kaldım ya.
Vallahi son iki gol çok.
Gol, ben ikinci golün pası.
Aha 4 geliyor. 4 geliyor, 4 geliyor.
Aa, o tecavüz ediyor lan Beşiktaş.
Oğlum. <laughs> Cimbo.
Oğlum artı 18 izleme. Gözünü kapa, gözünü kapa, gözünü kapat. Artı 18, artı 18, artı 18 oğlum, artı 18.
<laughs>
Artı 18 oğlum, vallahi billahi bak.
Tecavüz. <laughs>
Adam şöyle sniper'ı şöyle çekiyor. Allah billahi sapladı ya.
Vallahi arkadaşlar 5 dakika 69'da tecavüze başladı.
Beşiktaş artık PUBG oynuyor anasını satayım vallahi. Gelen gidene sokuyorlar lan, bu ne lan?
Oğlum hadi Avrupa'da destekliyorsunuz da ligde böyle oynamayın ha.
<laughs> Ya oğlum ne oluyor lan?
Beşiktaş'a ne oluyor oğlum?
Allah Allah, Allah Allah. Immobile attı bir de. Oh be, oh be.
Immobile 2 gol atar demiştim.
Helal, sen de bildin ha.
Abone olun lan. Vallahi bildim. Yemin ediyorum bildim.
<laughs> Vallahi tebrik ediyorum seni.
Vallahi helal olsun bana. Vallahi helal olsun.
Yemin ediyorum.
Abone olun lan.
Vallahi helal olsun lan.
Vallahi bildim. Söylemiştim videonun başında. Oğlum Beşiktaş çok güzel oynuyor ha.
Oh be. Hakikaten oğlum siz bunlar ne içirip yediriyorsunuz lan? Vallahi kartal eti mi yediriyor?
Abi bir yandan böyle Avrupa'dasınız.
Ne yediriyorsunuz lan?
Sizi destekliyorum. Hoşuma gidiyor da ligi düşünüyorum. <laughs> Oğlum böyle olmaz.
<laughs>
Çok iyi oynuyorlar ha.
Yani ligde böyle olmaz yani, doğru söylüyorum biraz.
Lan yani ilk yarıda
Avrupa'da kupayı alana kadar yanınızdayız vallahi.
aha geliyor, bir tane daha geliyor. Geliyor geliyor.
Vallahi geliyor.
Vallahi geliyor.
<laughs> Vallahi geliyor.
Oğlum Johnny Sins oldu lan bunlar bu sefer.
Vallahi geliyor.
Vur lan!
Allahu Ekber.
Ulan Abo!
Su!
Abo!
Su! Su!
Ananı satayım kaçtı kaçtı bir sefer kaçtı lan kaçtı.
<laughs> Oğlum stat'taki 40-50 bin tane Beşiktaşlı şu an mutluluktan ağlıyor Allah'ım. <laughs> Ben geçen sezon ne izledim diyorlar.
Vallahi 5 kaçtı anasını satayım 5.
<laughs> Helal lan. Abo.
Onu satayım. Uf.
Oğlum Mert Günok.
Mert. Aslanım ben.
Bravo lan Mert. Bravo lan.
Vallahi var ya iplerin evladı da hızlı vurdu ha.
Ahtapot musun? Örümcek misin?
Aman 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 aman. Gol yemeye hiç gerek yok abi. Modumuz 10 numara 5 yıldız ya. Beşiktaş gene geliyor.
5 geliyor.
Oy!
Geldi. Ananı satayım kaçana bak. O nasıl kaçtı lan?
Aa!
Vallahi Muşu 5'i kaçtı.
Vallahi en büyük kaçırdı.
Nasıl kaçtı ben onu?
Ana nasıl kaçtı? Aa. Yürü oğlum. Yürü oğlum. En arka bomboş.
5 geliyor. Hop.
Nokta virgül.
Allah geldi.
Ananı satayım. Vur lan.
Gel artık, gel artık.
Attı.
Geldi. Bir zahmet artık gelsin be.
Vallahi attı. Vallahi attı. Oh be.
5 1.
<laughs> Oh be. Boşaldı. Bitti.
Arkadaşlar Beşiktaş Avrupa Ligi'ne hayırlı olsun. Kardeşlerim sizler de hoş geldiniz.
Oh be. Vallahi billahi ya.
Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe artık Avrupa'da.
İnşallah.
Oğlum biriniz kupa alın be.
Türk takımları 3 tane Avrupa'da şimdi var kardeşlerim benim.
Birimiz alak ya.
Bu golden sonra zaten maç bitecek. 5-1 güzel efsane bir skor.
Bence çok güzel skor.
Vallahi çok güzel yani. Beşiktaşlar şu anda daşşaktan yürüdüğünü düşünmüyorum yani. Yürüyemiyorlar. Yalpalıyordu yani böyle net. Vallahi.
Dakika 90 artı 3 arkadaşlar Beşiktaş Avrupa Ligi'ne hayırlı olsun.
<laughs>
Yarın kura çekimi var. İnşallah güzel kurallar çekilir.
Kur'an şekilde canlı yayında olacağız. Zaten her maç sonrası biz canlı yayında oluyoruz. Siz de böyle girdiniz mi? Maç bitti mi? Canlı yayınımıza gelin.
Evet.
Maçtaki pozisyonları tartışıyoruz zaten.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'tan bir tanesi final oynar mı?
Ha.
Herkes yorumlara yazsın.
Bir de bu maçın yıldızın ismini yazın. Bence Rafa Silva. Rafa Silva.
Immobile, Rafa Silva.
Bence Rafa Silva. Aa, anasını satayım bir pas atıyor.
İkisi de iyiydi.
<laughs> Değişik bir gol atıyor. Değişik bir adam yani.
Semih de çok iyiydi.
Semih de çok iyi tabii.
Arkadaşlar maç bitti. Güzel bir maç oldu.
Gedson.
Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Evet.
5-1 güzel bir skorla kazandı.
Evet.
Avrupa Ligi'ne hayırlı uğurlu olsun.
Çok şükür.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de bu beğeni butonunu böyle bir bugün patlatsınlar ya bu skorun şerefine. Vallahi billahi.
He bir patlatıyor şöyle.
Evet. Bir de forma soruyorsunuz, onu da Emirhan söylesin.
<laughs> He, o da açıklamada var arkadaşlar.
Ha. <laughs>
Bizlerden forma almak isterseniz
Evet.
linke tıklayarak alabilirsiniz.
Evet.
Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.